Düşer. Asla böyle bir şey olmayacak. Hadi şimdi o düğünü yap da görelim. Benim için Melike'ye en yakın şey Aslı. Dediğimi yapacağım.
Bence artık itiraf et.
Neyi?
Hiçbir şeyi umursamadan seninle bir şeyler yaşamaktan korkuyorum desene.
Seni istemiyorum.
Çarpıntı yeni bölümüyle.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Çarpıntı bugün vardı, yeni bölüm vardı. İzleyenler izlemiştir. Şimdi bu da önümüzdeki haftanın fragmanı arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok değişik şeyler olmaya başladı arkadaşlar artık. Yani biraz ayıp şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Bu kız da belli ki dudaklarını yapmış. Dudaklara bak. Ben böyle dudaklardan nefret ediyorum ya. Ne böyle balon gibi, o ne lan? Yazıklar olsun. Tüh. Kendi güzelliğini çirkinleştirmiş kendini. Yemin ederim var ya, böyle kendi güzelliğini böyle daha çok çirkinleştiriyorlar ya, o dudakları o hale getirerek. Yazıklar olsun diyorum ya. Bir de diziye girmiş. Arkadaşlar bu dizi beğeniyorsanız o zaman videomuzu beğenin ya. Videomuzu beğenirseniz çok seyirciye ulaşacak. Bu da bizim için iyi olacak. Bir de kanalımıza abone olursanız o da bizim için daha iyi olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.